Herkese merhabalar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz. Pek çok kurumun İŞKUR kamu iş ilanı yayınlandı. Hemen hızlıca hangi kurumlar kaç tane eleman ve hangi pozisyonlarda alım yapacaklar ayrıntılara geçiyorum. Bu arada siz de zil butonunuzu aktifleştirin. Abone olmadıysanız kanalımıza abone olun. İlki Kıyı Emniyeti'nin arkadaşlar. Hemen resmi gazeteden bakalım. on dört sayfalık bir ilan yayınlandı. İkinci kaptan alımı var. Lisans düzeyinde eğitim isteniyor. E, Güverte Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği bölümlerinin birinden lisans mezunu olunacak. İkinci mühendis yine aynı şekilde makine mühendisliği de dahil. Deniz Trafik Operatörü Türk Boğazları denmiş, denizcilik alanında lisans düzeyinde eğitim veren yükseköğretim kurumlarının birinden mezun olunacak. Kılavuz Kaptan denizcilik alanında yine lisans verilen e, yükseköğretim kurumlarından mezun olunacak. Tekniker üniversitelerin elektrik, elektronik, haberleşme teknolojisi, elektronik teknolojisi, elektrik ve elektronik teknolojisi, elektrik enerjisi üretim, iletim ve dağıtım bölümlerinin birinden ön lisans mezunu olunacak. Veri giriş operatörü iki kişi herhangi bir ön lisans mezunu olunacak. Veri giriş operatörü iki kişi yine herhangi bir ön lisans mezunu isteniyor. Elektrik zabiti üç kişi en az lise ve denge okul mezunu, herhangi bir lise mezunu. Gemici yirmi altı kişi en az lise ve denge okul mezunu olunacak. Yağcı otuz beş kişi en az lise ve denge okul mezunu olunacak. Tekniker ön lisans mezunu üniversitelerin bilişim güvenliği teknolojisi, bilgisayar teknolojisi, web tasarım ve kodlama, bilgisayar programcılığı, internet ve ağ teknolojileri, bilgisayar teknolojisi ve programlama, bilgisayar programlama ve teknolojisi ve programlama, internet ve ağ teknolojileri, bilgisayar programcılığı ve teknikerliği, bilgisayar teknikerliği ve programlama, bilişim güvenliği teknolojisi, siber güvenlik, bilgisayar teknolojileri, bilgisayar teknolojileri ve bilişim sistemleri, bilgisayar teknolojileri ve yönetim, yönetimi, bilgisayar ve enformasyon sistemleri, bilişim ve iletişim teknolojisi, bilgisayar bilgi teknolojileri, bilgi yönetimi, coğrafi bilgi sistemleri, mobil teknolojileri, bilgi güvenliği teknolojisi, bilgisayar operatörlüğü bölümlerinin birinden ön lisans düzeyinde mezun olunacak. Büro personeli memur, üniversitelerin çalışma ekonomisi, finans matematiği, finans ve muhasebe, finansal ekonometri, finansal sigortası, insan kaynakları, iş idaresi, iş idaresi ve iktisat, işletme bilgi yönetimi, işletme ekonomisi, işletme enformatiği, işletme yönetimi, muhasebe bilgi sistemleri, muhasebe ve denetim, muhasebe ve finansal yönetim, muhasebe finans, uluslararası ekonomik ilişkiler, uluslararası işletme, uluslararası işletme yönetimi, uluslararası işletmecilik, uluslararası işletmecilik ve ticaret, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, ekonomi, ekonomi ve finans, ekonometri, finans ve bankacılık, havacılık yönetimi, halkla ilişkiler, halkla ilişkiler ve tanıtım, halkla ilişkiler ve reklamcılık, insan kaynakları yönetimi, iktisat, işletme, işletmecilik, kamu yönetimi, küresel siyaset ve uluslararası ilişkiler, lojistik yönetimi, maliye, maliye muhasebe, muhasebe, muhasebe ve finans yönetimi, pazarlama, reklamcılık, reklamcılık tasarımı ve iletişim, radyo ve televizyon, sinema, siyasal, siyasal bilimler, siyaset bilimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler, sigortacılık, sigortacılık ve aktüerya bilimi, sigortacılık ve risk yönetimi, sigortacılık ve sosyal güvenlik, turizm işletmeliği, uluslararası uluslararası ilişkiler, uluslararası ekonomi, uluslararası ticaret, uluslararası finans, uluslararası finans ve bankacılık, uluslararası ticaret ve lojistik, uluslararası ticaret ve işletmecilik, uluslararası ticaret ve finans, uluslararası ticaret ve finansman, yönetim bilişim sistemleri, yeni medya ve iletişim bölümlerinin birinden lisans mezunu olunması gerekiyor. Yine büro personeli memur alımı dokuz kişi herhangi bir ön lisans programından mezun olunması gerekiyor arkadaşlar. Başvurular on sekiz yirmi iki Kasım arasında Türkiye İş Kurumu üzerinden yapılacak. E S U B nokta iskur nokta gov nokta tr slash istihdam slash açık iş ilan ara nokta A S P X adresinden Kıyı Emniyeti yazdığınızda kamu iş ilanlarını, tüm ilanları ve bu, e, bütün ayrıntılarını ve diğer aranan şartları görebileceksiniz. TÜBİTAK'la devam ediyorum. TÜBİTAK koruma memuru olarak on iki kişi alıyor Kocaeli için. Tecrübe isteniyor. Ön lisans mezunu olanlar başvuru yapabiliyorlar arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. En az bir yıl özel güvenlik olarak çalışmış olmak gerekiyor. otuz yaşından küçük olmak, silahlı özel güvenlik kimlik kartı, B sınıfı sürücü belgesi. Erkek güvenlik görevlisi en az yüz yetmiş santim boyunda, kadın güvenlik görevlisi en az yüz yetmiş santim boyunda. Erkek yüz yetmiş beş, kadın yüz yetmiş santim boyunda olacak. Kilo ile boy arasındaki fark on kilodan artı eksi fazla veya az on, en fazla on kilo olacak aradaki fark. Ofis programlarını kullanabilmesi gerekiyor. Sağlık durumu uygun olacak. İşe alınacak personel Kocaeli'nin Gebze, Çayırova ve Darı, ve Darıca ilçelerinde ikamet etmesi istenecek. İşe baş, alınacak, alınacak personelini şaşırdım bugün. Ben şimdi hemen bakalım. Evet, kamu personeli alım nokta com'da bu ilanı da görebilirsiniz arkadaşlar. Burada da detaylara ulaşabilirsiniz. İşkur ilan numaraları da burada yazılmış. Bu ilan numaralarıyla araştır, arama yapabilirsiniz. Hemen e, diğerine geçiyorum. T P A'nın arkadaşlar alımı var. Büro, diğer büro memuru alımı var. Yine İŞKUR üzerinden alımlar yapılıyor.
Burada kamu personeli alımda görüyorsunuz ilanla ilgili bilgileri. İŞKUR ilan numarası burada var. sıfır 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 seksen altı elli sekiz sıfır yirmi yedi yirmi iki Kasım son başvuru tarihi arkadaşlar. Ee, büro memuru için buradan başvurularınızı yapabilirsiniz. Diğer büro memuru olarak Kırklareli ve gibi şehirler diye not alınmış. İŞKUR ilan numarasını yazdığında göreceksiniz ayrıntıları. Diğerine geçiyorum. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün İŞKUR ilanı var arkadaşlar. Engelli, eski hükümlü ve T M Y kapsamında alımlar var. Burada da bakalım ilan numarası var mı? Engelli bireylerin yüzde kırk ve üzeri engelli, engelli rapor olması gerekiyor. En az ilkokul mezunu ve ortaokul mezunu olması gerekiyor başvuru yapmak için. on sekiz yirmi iki Kasım tarihlerinde başvurular yapılacak arkadaşlar. İŞKUR üzerinden başvurularınızı gerçekleştireceksiniz. İstenen belgeler burada verilmiş. Bu haberin açıklamasını açıklamaya haberin linkini bırakacağım. Buradan ulaşabilirsiniz. TÜRASAŞ'ın yüz yirmi sürekli işçi alımı İŞKUR başvurusu var arkadaşlar. Yine on sekiz yirmi iki Kasım tarihlerinde başvurular yapılıyor. Eskişehir, Sakarya gibi bölgelerde alımlar yapılacak. yüz yirmi sürekli işçi alımı var. Burada da bazı şartlara yer verilmiş. İŞKUR üzerinden yapılıyor. Gerekli belgeler yazılmış. Aşağı doğru iniyorum. Evet, ta başvuru tarihlerine yer verilmiş yine. Belge teslimi de yirmi yedi Kasım dört Aralık tarihlerinde olacak. Noter kurası dokuz Aralık'ta olacak. Duyurular, duyurular w w w nokta turasas nokta gov nokta t r adresinden ilan edilecek. Başvurular İŞKUR e-şubeden az önce size okudum. Oradan yapılacak. Kaynakçılık, metal teknolojisi, sıcak ve soğuk metal şekillendirmeciliği, N C, C N C tezgah operatörü, makine teknolojisi ve makine bakım teknolojisi, makineker, vagon raylı sistemler teknolojisi, motor tamirciliği, motorlar, araçlar teknolojisi, mekaniker lokomotif raylı sistemler teknolojisi, mekaniker vagon raylı sistemler teknolojisi, elektrikçi, elektrik, elektronik teknolojisi istenen bölümler, alınan bölümler arkadaşlar. Şimdi diğerine geçiyorum. Bekçi alımı denmiş. En az lise mezunu Ticaret Borsası'nın İŞKUR ilanları. Arkadaşlar haberin sonuna doğru indiğinizde burada, burada ayrıntılar yazıyor. Ayrıca sonuna indiğinizde de göreceksiniz ki başvuru kılavuzu var. İŞKUR ilanı açılacak. Ee, geçici olarak bekçi alınıyor. Başvurular altı Kasım'da başladı. altı Aralık'ta bitiyor. Başvuru adresi Eskişehir i r t b et top b nokta org nokta t r başvuru kılavuzundan bakabilirsiniz. İsterseniz ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Ayrıca yine iki tane de temizlik personeli alınıyor arkadaşlar.
En az bunun için en az lise veya denge okul mezunu olunması gerekiyor. Her iki pozisyon içinde. TÜVTÜRK'ün ilanı var. Araç muayene istasyonuna personel alımları var arkadaşlar. İşkur numaraları burada. İzmir, Erzincan, Ankara, Kocaeli, Kütahya, Uşak için alımlar yapılıyor arkadaşlar. Buradan ilan numaralarına bakabilirsiniz. Bu kamu personeli alım nokta com haberini linkini açıklamalara koyacağım. Arkadaşlar videoları beğenelim, paylaşalım. Takipte kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.